Evet. Şimdi DC kutuplamaya bir giriş yaptık. Şimdi biraz daha kuvvetlendirici içinde ne yapmamız gerektiğini bulalım. Şimdi bir BJT'yi ele aldığımızda bizim bunu bir aktif hale getirmemiz gerekiyor. Aktif hale getirmemiz gerekiyor, değil mi? Yapmamız gereken şey bu. İki, ve ileri aktif bölgede çalıştırmamız gerekiyor aynı zamanda. Yani açmak değil, sadece aç. Yani bunu açmamız gerekmiyor. Aynı zamanda ileri aktif bölgede çalışmasını da sağlamamız gerekiyor. Bölgede çalıştırmalıyız. Şimdi bunu satürasyona sokarsak BJT'yi ne olur? Kuvvetlendiriciden kazanç alamayız. Tamam? O yüzden şimdilik emiteri toprağa bağlayalım. Biz nereden? Kolektörden bir şey alacağız, değil mi? Akım alacağız. Şunu diyebilirsiniz bana. Okey. Ben buraya bir 0.7'lik işte şey olsun. VB 0.7 volt açı 7'lik şey bağlayayım. Gerilim kaynağı bağlayayım. Değil mi? Bunun şartı neydi bu arada? İşte diyelim ki VCE sat değeri 0.2 volt. Yani kolektörle emiter arasındaki gerilim 0.2 volta geliyor satürasyona girerse bu arkadaş, tamam mı? Bu 0.7, burası 0 volt olduğuna göre ben burayı 0.2 volta bağlasam bile yeter, değil mi? Tabii işin ayağı öyle değil. Mesela 5 voltluk bir güç kaynağı kullanacağız muhtemelen. Neden? Buraya bir de direnç koyacağız, değil mi? Buraya bir de direnç koyacağız. Kolektör direnci koyacağız. Sallıyorum 1K'lık. Tamam. Şöyle bir sorun var. Ya şunu biliyoruz ki bu noktanın 0.2 volta gelmemesi gerekiyor. Yani en azından 0.4-0.5 civarı, hatta güvenli bir yer için 0.7 volt civarı kalmalı. 0.7 volt civarı kalmalı ki nerede çalışsın? Tamam, aktif hale getirdik, açtık. Cutoff'tan bunu açık hale getirdik. Bir. İki, ileri aktif bölgede çalıştırmak istiyoruz. Satürasyondan kaçın. Kaçınmak gerekiyor, değil mi? O yüzden bunun akımını iyi bir şekilde belirlemem gerek. O zaman şey diyebilirsiniz. Evet, bunun akımı belli zaten. IC eşittir ISE üzeri VBE bölü VT. İşte yerine koyarız. IS'si belli, VB'si belli. Değil mi? Bu şekilde ne yaparız? Kutuplamış oluruz. Evet, bu bir yol. Aslında bu bir yol. Burada bir sorun var. Neden 5 voltu direkt bağlayamıyoruz? Hani dedik ya.
Burası 0.7 volt. 5 voltu ya da 10 volt ya da 20 volt fark etmez. Kolektöre neden direkt bağlamıyoruz? Bir DC kaynak nedir? DC kaynak nedir? Direnci idealde 0 değil mi? Direnci idealde 0. Çok az da olsa bir direnci vardır yani. Değil mi? İdealde 0. Sabit tutan, değil mi? Sabit tutan bir gerilim kaynağı. Biz burayı oynatmaya çalışıyoruz değil mi? Biz kolektör noktasını oynatmaya çalışıyoruz zaten. AC olarak oynatmaya çalışıyoruz. Buraya ne bağlayacağız? Buraya bir sensör bağlayacağız yakında. Sensör bağlayacağız. Ne yapacağız bu sensörle? Burayı oynatmaya çalışacağız. Biz oynatmaya çalıştığımız yer power supply'ın olduğu yer direkt, görüyor musunuz? O yüzden bunu direkt ne yapamayız? Bağlayamayız. Çünkü power supply burayı sabit tutmaya çalışacak. O yüzden biz ne yapıyoruz? Buraya bir direnç koyuyoruz. Bir RC direnci koyuyoruz ki power supply'dan burayı ne yapalım? Ayıralım. Çünkü burayı oynatmak istiyorum yani. AC olarak oynatmak istiyorum. Tamam. Bütün amacım oydu zaten değil mi kuvvetlendirme yaparken? Bu RC etrafında bunu daha sonra bağlayacağız. Aktüatöre gidecek burası. Tamam. Bu bir DC kutuplama, evet. Neden kötü bir DC kutuplama bu? Bu kutuplama devresi DC kutuplama yapıyor. Bakın en basit halinde. Hemen şuraya temize geçelim bunu güzelce. Bir 5 voltluk örnek olarak kullanıyorum. 5 voltluk bir kaynak kullanıyorum. İşte 1K'lık bir direnç koydum. Tamam. Emiteri toprağa bağladım. Buraya 0.7 voltluk bir kaynak koydum. Açtım bunu. İşte sallıyorum. IS'yi de öyle bir IS'si varmış ki bu 2 miliamper akım akıtıyormuş yani. Şunu 2 miliamper olmuşuz. IC eşittir IS E üzeri 0.7 bölü bu da 25 milivolt 0.025 ya. Öyle bir IS var ki işte bu ne olmuş? 2 miliamper olmuş, tamam. 2 miliamper akarsa burası ne olur? Ohm yasasına göre 2 miliamper akarsa 5 volt eksi 1K çarpı 2 miliamperden burası 3 volt olur. Burası 0 voltta, burası 0.7 voltta. Bu arkadaş açık. Aynı zamanda ileri aktif region yani bölgede, ileri aktif bölgede çalışıyor.
Bu bölgede çalışıyor. Her şey iyi mi? O zaman bunu kullanalım mı? Artık buraya direkt işte sensör koyup bunun çıkışına da direkt bir hoparlör koyabilir miyiz? Ne diyorsunuz bu konuda? Benim şu itirazım var. Bir, ekstra bir pil kullan. Biz bir tane pil kullanmak isteriz genelde. 5 voltluk bir pil. Tamam mı? Bir, ekstra bir pil kullanmak zorunda kalıyoruz. Bu çok kötü bir şey. Ekstra güç kaynağı demek hem yer kaplar hem pahalı bir şey. Ekstra pil koyacak yer bulmanız gerekiyor değil mi? Bir, bunu oluşturmamız gerekir. Bunu oluşturmamız gerekir. 0.7 voltu oluştur. Tamam. Yani zaten elimizde 5 volt var. 5 voltla biz bunu oluşturmalıyız. Bir, bunu oluşturmamız gerekir. İlk itirazım bu. Onu nasıl aşabiliriz? Yani biz bunu 0.7 volt oluşturma olayını aşabiliriz. Çok güzel bir şekilde aşarız. Ne yaparız? Şurada 5 voltum var zaten. Değil mi? Direnci koydum. Buraya koydum. Voltaj bölücü kullanabiliriz. Değil mi? Voltaj bölücü kullanabiliriz. Baz akımını ihmal edelim şimdilik. Ne olur? İşte buraya biz 4.3K'lık bir şey kattık. Buraya da 0.7K'lık bir şey koydum. Direnç koydum. Buraya 1K'lık direncimi koydum. Böylelikle neyi oluşturmuş oldum? 0.7 voltu oluşturmuş oldum. Bu sorunu aştım. Bir itirazım daha var fakat bu konuda. Nasıl çalışıyor? Biz VB'yi belirliyoruz. VB şuna eşit oluyor değil mi? VB eşittir 5 volt çarpı 0.7K bölü 5K'dan o da eşittir 0.7 volt oldu. Fakat 1, bu 5 volt öyle o kadar da sabit bir şey değil, değil mi? Benim güç kaynağım normalde 5 volt ama aslında şöyle gürültüler var. Bu 1. Değil mi? Şöyle etrafında gürültü var. Bu ne yapacak? Akımın da gürültülü olacağını düşünüyoruz o zaman. 2. Bir BJT'nin IC ve VBE'sini göz önüne alın arkadaşlar. IC ve VBE'sini göz önüne alalım. Tamam. Eksponansiyel artmıyor mu?
Eksponansiyel artıyor. VB çok düşük. Mesela 0.7 volt burası, fakat size bir şey söyleyeyim. Burası 0.8 volt tam bile küçük olabilir. Yani eksponansiyel artıyor ve bu IC uçmuş olur. Tamam mı? Bir yerde E üzeri 0.7 almak var, bir yerde E üzeri 0.8 almak var. Yani şurası küçük bir değişse, şu dirençler arasında bir, yani bu 0.7K'lık direnç ve 4.3K'lık direnç tam anlamıyla doğru olamayacak. Bunların bir toleransları var, değil mi? Birazcık değişse bu akım hop uçuyor. Yani biz 2 miliamperlik bir akım almıştık ya. Burada hesaba katmıştık. IS'yi öyle ayarlamıştık. Şimdi bir bakıyoruz. Devre bazen işte çalışırken bu işte ya da işte ilk taktığımızda hop 5 miliamper olmuş. Olabilir. Neden olabilir? Çünkü çok küçük bir değişim bile VB'deki eksponansiyel IC'de trajik bir değişime sebep oluyor. Bu kuvvetlendirici yapmak için çok güzel bir şey. Fakat DC kutuplama yaparken de çok zor bir şey. DC kutuplamada yapmamız gereken şey olabildiğince sabit tutmak. Denge yapıyoruz çünkü. Denge noktası ayarlıyoruz. Bizim burada yapmamız gereken bu. Burada kuvvetlendirme yapmak gibi bir amacımız yok şu anda henüz. Daha bu kuvvetlendiricinin nefes almasını, hayat veriyoruz bu kuvvetlendiriciye şu anda. Şu anda hayat veriyoruz ki gelen bir fonksiyonu giriş çıkış şeklinde bize kuvvetlendirme yapıp giriş sinyalini çıkışta kuvvetlendirebilsin bize. Tamam? Fakat bu denge noktasının olabildiğince stabil olmasını istiyoruz. Fakat bunu eğer biz direkt böyle VBE'ye bağlı yaparsak ne olacak? Bu arkadaş. Bu akım 2 miliamper bir bekleyeceğiz, 5 miliamper olacak. Hop burası 5 miliamperle çarp 0 volta gidecek. 1. Satürasyondan çıkabilir. İstediğimiz yerde çalışmayabilir. Sıcaklıktan etkilenir. Bir sürü şey var, değil mi? O yüzden bu kötü bir bu halen kötü yani 0.7 volt oluşturduk. O yönden iyi bir şeyler kurtardık fakat halen kötü bir DC kutuplama devresi yaptık. Tamam? Hala kötü. Şimdilik buraya giriş yapmış olalım. Diğer kısımda daha iyi DC kutuplama devreleri için çözümler arayalım. Burada kapatıyorum videoyu.